Günaydın, günaydın iyi çalışmalar. Merhaba, iyi çalışmalar. Hoş bulduk. Günaydın. Merhaba, günaydın iyi çalışmalar. Çalışma arkadaşlarımız, mesai arkadaşlarımız sabahın bu erken saatinde mesai çıkmadan önce Sizlerle bir arada olalım dedik. Malumunuz bu yeni dönem, anlaşma döneminde geçen hafta imzaladık. Hayırlı olsun. İnşallah Allah utandırmasın. Şartların, Türkiye'deki ekonomik şartların, enflasyonun, hayat pahalılığının ne kadar sıkıntılı bir sürece doğru gittiğini hepimiz biliyoruz. Ama sizler sayesinde Osman Gazi, Bursa güzelleşecek, temiz olacak. Siz mutlu olursanız, Bursa'da yaşayanlar da, Osman Gazi yaşayanlar da mutlu olacak. O yüzden biz de bütün şartları zorlayarak sendika temsilcileriyle bu konuda imza altına aldık, anlaşmamızı yaptık. İnşallah hepimiz hayırlı olur, iyi bir çalışma dönemi olur, verimli mesai yaparız ve birlikte güzel hizmetlere imza atarız diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs> Thank you. Üçte <laughs> başkan, obuz obuza. İşçi başkan, obuz obuza.